İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir matkap ucu sıkan anahtar tasarım yapacağız. Evet, öncelikle oluştura geliyoruz. Oluşturdan eskiz diyoruz. XY düzlemini seçiyoruz. Bir daire oluşturuyoruz. Tekrar bir daire daha oluşturuyoruz. Sonra Dimension D komutuna basarak alttakinin yarıçapını 9 birim, dışarıdakinin yarıçapını da 12.7 birim yapıyoruz. Dıştaki nesneyi seçtikten sonra Dimension komutundan çıkıp Construction olarak ayarlıyoruz. Şimdi tekrar Line komutuna basarak orijinden dış daireye kadar giden bir doğru daha çiziyoruz. Sonra bunu seçip Construction olarak tanımlıyoruz. Oluşturdan yaya gelip 3 noktalı yayı seçiyoruz. Başlangıç noktasından bağlantı noktasına kadar yay oluşturuyoruz. D komutuna basarak bunun çapını 2,44 birim ayarlıyoruz. Şu bağlantı noktasını Dimension komutundan Construction'a olan uzaklığında 0.75 mm olarak ayarlıyoruz. Bu ayarlamaları tamamladıktan sonra Dimension komutundan çıkıyoruz. Bunu bu tarafa aynalamasını yapacağız. Bu doğruyu seçiyoruz. Aynaya basıyoruz. Sonra ayna çizgisine gelip ortadaki oluşturduğumuz construction çizgisini çizip tamam komutuna basıyoruz ki bu şekilde iki tane oluşuyor. Şimdi oluşturdan dairesel desene geliyoruz. Dairesel desende nesnelerimizi seçmemiz lazım. Şu iki eğriyi seçtikten sonra merkez noktası olarak orijini seçiyoruz ve miktar olarak da 10 yazıyoruz ve tamam komutuna basıyoruz. Şimdi şu aradaki çizgileri silmemiz gerekiyor. Dolayısıyla T komutunu vererek aralardaki noktaları teker teker siliyoruz arkadaşlar. Ve eskizi bitiriyoruz. Bakın şu anda böyle bir nesne elde ediyoruz. Eskizi bitirdikten sonra yapı komutuna gelip düzlem dengele komutunu veriyoruz. Alt düzlemi seçtikten sonra 10 birim üstüne bir başka düzlem hazırlıyoruz ve tamam komutuna basıyoruz. Oluşturdan eskiz komutuna veriyoruz. Üstteki düzlemi seçiyoruz. Oluşturdan projeye gelip yansıt komutunu veriyoruz ve buradaki nesneleri teker teker her birini seçiyoruz. Ve tamam komutuna basıyoruz. Bakın tamam komutuna bastıktan sonra bu nesnenin yukarıya doğru çıktığını göreceğiz. Eskizin yukarıya doğru çıktığını göreceğiz. Eskizi bitir komutunu veriyoruz. İki tane bakın üst üste 10'ar milim aralıklı eskizimiz oluştu. Buradan eskizlerden gelip birinci eskizimizi gizliyoruz. İkinci eskizi seçerek değiştirden ölçekleye geliyoruz. Bunu 2 birim ölçeklendirip tamam komutuna basıyoruz. İki katı fazla olmasını sağlıyoruz. Ve diğer eskizi tekrar gösteriyoruz. Birinci eskizimizle ikinci eskizimiz arasında bu şekilde bir mesafe var. Şimdi oluşturdan arkadaşlar yüzey geçişi komutuna basıyoruz.
Yüzey olarak birinci yüzeyi ve ikinci yüzeyi seçiyoruz. Ve bu iki yüzeyi seçtikten sonra tamam komutuna basıyoruz. Ve böylece anahtarımızın bu kısmını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi alt kısmını oluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla şu yüzeyi seçtikten sonra tekrar eskize basıyoruz. Eskize bastıktan sonra daire komutuna basarak 4 milimetre çapında bir daire oluşturuyoruz ve eskizi bitiriyoruz. Bunu seçip E komutu, extrude komutunu vererek 3 milim aşağıya doğru bir yükseklik, uzunluk veriyoruz. Şimdi bunun kenarlarını seçip yuvarlak komutunu vererek 0.5 birim eğim oluşturuyoruz. Aynı zamanda şu kenarları teker teker seçerek şerit komutu vererek burada 0.2 birim ayarladıktan sonra tamam komutuna basıyoruz ve böylece şu kenarları yuvarlıyoruz. Şu şekilde önden bakıyoruz ve tekrar oluştur komutuna basıyoruz. Oluştur komutuna bastıktan sonra düzlem olarak bu düzlemi seçtikten sonra bir dikdörtgen seçerek şu şekilde dikdörtgeni aşağıya doğru indiriyoruz ve bir line komutunu vererek yine orijinden yukarıya doğru bir construction çizgisi oluşturuyoruz. Şimdi dikdörtgenin construction çizgisinden uzunluğunu belirtmemiz gerekiyor. Dimension komutunu veriyoruz ve buradan bu ikisini seçerek 10.5 birimlik bir uzaklık yapıyoruz ve eskizi bitiriyoruz. Oluşturmuş olduğumuz profili seçiyoruz. Oluşturdan döndür komutuna basıyoruz. Eksen istiyor. Biz merkez ekseni seçiyoruz ve kes komutundayken tamam komutuna basıyoruz. Ve böylece bakın şu kenarları kesmiş oluyoruz. Şimdi anahtarın tutacak bölümünün üst kısmını yapmamız gerekiyor. Bunun için oluşturdan eskiz diyoruz ve tekrar düzlemi seçip daireyi seçiyoruz. 12.7 birim çapında bir daire oluşturuyoruz. Eskizi bitirdikten sonra bu profili seçip extrude komutunu vererek 35 birim bir ekstrüksiyon sağlıyoruz ki bu şekilde uzatıyoruz. Bu işlemi tamamladıktan sonra şimdi bu profilin kenarlarını kesmek istiyoruz. Bunun için arkadaşlar oluşturdan tekrar eskize giriyoruz. Üst kısmı seçtikten sonra öncelikle bir line komutundan orijinden yukarıya çıkan bir construction çizgisi oluşturuyoruz. Dikdörtgen komutunu seçip şu şekilde burayı kesecek şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Oluşturduktan sonra aynısını aynalamasını yapmaya ihtiyacımız var. Bunun için öncelikle gövdeyi kapattıktan sonra dikdörtgenin profilini seçiyorum. Seçtikten sonra ayna komutuna basıyorum. Aynalamak istediğim ekseni seçiyorum. Bakın bu tarafa aynayı oluşturuyor ve tamam komutuna basıyorum. Gövdeyi tekrar gösterelim. Şimdi bu profili seçip bakın buradaki profilin bir kısmını seçmek istiyorum. Bu bölümü ve şu bölümü seçtikten sonra extrude komutuna basıyorum ve buraya Eksi 10 birim, eksi 10 birim kesiyorum ve şu şekilde kesilmiş hale getiriyorum. Şimdi buradan sağdan bakarak bu bölümü kesmek istiyorum. Onun için oluşturdan eskiz diyorum tekrar bu düzlemi seçerek. Düzlemi seçtikten sonra cycle komutundan 5 birim çapında bir daire oluşturup eskizi bitiriyorum. Bu eskizi oluşturduğum profili seçiyorum. Extrude komutunu basarak eksi 20 birim yazarak kes komutuyla ortayı kesiyorum. Şimdi kestikten sonra tekrar oluşturdan eskiz diyorum ve aynı düzlem üzerinde yine merkezden 5 birim daire çiziyorum ve eskizimi bitiriyorum. Bitirdikten sonra bu bölümü seçerek tekrar extrude komutuna basıyorum. Bu sefer buradaki yeni bileşen olmasını istiyorum. Simetrik olarak ayarlayalım ve buradaki tam uzunluğu seçelim. 57 birimlik bir ekstrüsyon yapalım. Bakın bu şekilde bu bölümü de oluşturduk. Şimdi şu uç kısımlarını yapmak kaldı. Yine burayı seçtikten sonra eskizden geliyorum. Daireden merkez noktasından 6 birim uzunluğunda bir daire çiziyorum ve eskizi bitiriyorum. Bu profili seçiyorum. Extrude komutuna basarak eksi 2 birim uzunluğunda bir kenar oluşturuyorum. Yine uzaklaşalım, döndürüyorum. Diğer kısma da aynısını yapmak istiyorum. Oluşturdan tekrar bu bölüme tıkladım. Yaklaşıyorum. Daireyi seçiyorum. 6 birim bir daire oluşturduktan sonra eskizimi bitiriyorum. Yaklaşarak profili seçiyorum. Extrude komutuna basarak yine eksi 2 birim oluşturarak ekstrüksiyonu bitiriyorum. En son şu profili seçerek Path komutuna basarak şuradaki değeri 1 birim yaparak tamam diyelim. Ve böylece matkap ucunu sıkan anahtarı tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.